Adını verdiği Küçük Ayasofya semtinde Ayasofya'nın hemen altında dar sokaklardan birine saklanır. Şehrin en eski Bizans dönemi yapısı. Bakmayın adının küçük olduğuna, o Ayasofya'dan daha büyük yaşta. İstanbul'un korunmuş en eski dinsel yapısındayız. Sergios Bakhos'tayız, namı diğer Küçük Ayasofya Camii'ndeyiz.
Sergios Bakhos'u en iyi zerafet kelimesi karşılıyor bence. Çok ince, çok zevkli bir yapı çünkü burası. Dantel gibi işlenmiş sütun başlıkları yapının bütününün uyumunu temsil ediyor adeta. Yapının uyumunu, karşıtlıkların uyumunu görmek isterseniz buraya gelin. Çünkü Arapça yazılarla beraber duran Yunanca kitabeyi ziyaret etmek için eşsiz bir fırsat. Hadi gelin buyurun Sergios Bakhos'a, Küçük Ayasofya'ya.
bin dört yüz yıl önce Bizans'ın Evliya Çelebisi yani Vakanüvis'i, imparatorluğun tarihini kaydeden Prokopios'un Sergios Bakhos Kilisesi için düştüğü not önemli. Mermerlerinin parıltısıyla güneşten daha göz alıcıydı. Her yanı altınlarla doluydu diye anlatır yapıyı.
Ezber bozan bir yapı olan Sergios Bakhos'un yapımı da tıpkı kendi gibi sıra dışı sebeplere dayanıyor. Üstelik hem imparatorun hem de imparatoriçenin bu yapı için ayrı ayrı yapım sebepleri bulunuyor. Aslında bu durumu anlamak için biraz da dönemin Bizans'ına ve yöneticilerine bakmak gerekiyor. Bizans İmparatorluğu'nun başına birinci Anastasius'tan sonra birinci Justinius geçer. Okuma yazma bilmeyen bir köylüdür. Ancak ordu onu seçmiştir. Zira saray muhafızlarının komutanıdır. Bu zaten yeteri kadar tepki alır. Üstelik de varis olarak yeğeni Justinianus'u atar. Buraya kadar her şey normal. Fakat tam bu süreçte Justinius bir rüya görür. Henüz imparatordur ama varis olarak atadığı yeğen onun yerine oynamaktadır. Ona suikast planlamaktadır. Son derece üzülür ve ne yapacağını bilemez. Karar verir, Justinianus'u idam ettirecektir. Bu kararın hemen arkasından bir gece bir rüya görür. Rüyasında iki aziz gelir ve ona yeğen Justinianus'un masum olduğunu söyler. Sabah kalkar, rüyasından oldukça etkilenmiştir. Yeğenini çağırır ve affettiğini söyler. İşte bu durum Justinianus için unutulmaz bir andır. İmparator olur olmaz ilk iş arkamda gördüğünüz bu yapıyı rüyaya giren ve onu kurtaran Sergios ve Bakhos adlı azizlere atar. Böylece şehrin ilk süslemelerinden birini yapar.
Ancak Roma aristokrasisinden Anicia Juliana tam olarak böyle düşünmez. Hatta bu duruma oldukça farklı bir tepki verir. iki yüz elli bir yılında öldürülen Ayios Polyektos'un kalıntılarını Melitene'den yani günümüzdeki ismiyle Malatya'dan getirtir. Bu kalıntılarla saray duvarları arasına onların adına bir kilise yaptırır. Aristokrasinin zenginliğini, dindarlığını ve gücünü sonsuzluğa uzatacak son derece görkemli bir uygulamalıdır bu kilise. Ayios Polykleitos, Ayasofya'dan sonra şehrin en büyük bazilikalarından biri olarak kabul edilir. Ancak on birinci yüzyıldan itibaren yağmalanır kilisenin parçaları. Bu parçalar günümüzde Venedik San Marco'daki ünlü Akka sütunları olur.
Bu sütunlar adının düşündürdüğü gibi Filistin Akka'dan değil, Anikia Juliana'nın yaptırdığı görkemli Polykleitos Kilisesi'nden gelen parçalardır.
Şimdi size Justinianus ile Kanuni'nin ortak noktası var desem ne dersiniz? Kafanız karıştı değil mi? Biri Bizans İmparatorluğu'nun, biri Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli iki isminden bahsediyorum. Ortak noktaları ne olabilir? İkisi de bu şehre en abidevi eserleri bırakan en önemli iki isimdir. Bu elbette sadece benim fikrim değil, pek çok tarihçi böyle düşünüyor. Gerçekten de etrafınıza baktığınızda en özel, en güzel, günümüze en iyi şekilde ulaşmış eserler bu iki isimden çıkmış oluyor. Her ikisi de yeni çağın yeni ifade biçimlerinin peşinde koşarlar. Her ikisi de tarihe derin, unutulmaz ama çok güzel izler bırakırlar.
Aleyke ya rahmeten lil alemin. Es-salatu vesselamu aleyke. Aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmaîn. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Sergios Bakhos Kilisesi'nin İmparator Justinianus ve eşi Theodora için ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştim. beş yüz yirmi yedi beş yüz otuz altı yılları arasında inşa edilen yapı gerçekten çok güzel. Elbette ilk yapıldığı zamanlar duvarları böyle beyaz değildi. Mermer bloklarla ve mozaiklerle tamamen kaplıydı. İyon taklidi sütun başlıkları, frizler adeta dantel gibi işlenmiş, gerçekten görülmeye değer. Üstelik burada bir güzellik daha bulunuyor. Tıpkı Ayasofya'da olduğu gibi İmparator Justinianus ve eşi Theodora'nın monogramları işte bu dantel gibi sütun başlıklarında saklı. Sekizgen planlı ve merkezi kubbeli bu yapıyı çevreleyen friz eşsiz güzellikte. Akantus yapraklarıyla çevrili bu yassı frizde İmparator Justinianus ve eşi Theodora'yı öven çok güzel bir kitabe bulunuyor. Dindarlığı teşvik eden Aziz Justinianus'umuz ve Tanrı'nın taçlandırdığı Theodora yazıları bu kitabede okunabilen bölümler. Ancak üst galeriye çıktığınızda durum biraz daha farklılaşıyor. Bu frizlerde Aziz Sergios övülürken Bakhos'tan hiç bahsedilmiyor. Bu şehirde sık rastlanmayan bir uygulamaya ev sahipliği yapar Sergios Bakhos, namı diğer Küçük Ayasofya Kilisesi. Sütunlarla dış duvarların arasındaki boşluğun meydana getirdiği dehliz üst katta bir galeri meydana getiriyor. Binanın narteksinden yani girişinden merdivenlerle ulaşılan bu galeri günümüzde kadınlar yeri, kadınlar mahfili olarak kullanılmakta. Elbette sadece kadınların uğradığı bir yer değil. Bütün ziyaretçilerin ve bütün turistlerin ilgisini çekiyor bu mahfil. Zira yapıyı buradan seyretmek gerçekten çok güzel.
Binanın oldukça özel bir mimarisi var. Yapı camiye çevrildikten sonra bir dönem tarikatlara da ev sahipliği yapıyor. Yuvarlak mimarisi sayesinde zikir alanına imkan veren bu mimari gerçekten çok özel. Caminin bu köşesinde eskiden tulumbacıların çıkan yangınları söndürmek için kullandıkları tulumbanın çok güzel küçük bir örneği bulunuyor. Bizans devrinde vaftiz için kullanılan bu su, İslam devrinde ise abdest almak için kullanılır olmuş.
Bin yıl kilise olarak kullanılan yapı, ikinci Bayezid'in Babüssaade Ağası Hüseyin Ağa tarafından bin beş yüz beş tarihinde camiye dönüştürülür.
Hüseyin Ağa'nın yapıya çok katkısı olduğu söylenir. Ancak Hüseyin Ağa'nın sonu caminin sonu gibi güzel olmaz. Cami çıkışında padişahın emriyle ölür Hüseyin Ağa. Şimdi burada arkamda bulunan türbede yatıyor. Caminin haziresinde yer alan bu türbe son derece sade, çokgen planlı bir türbe.
Yapının günümüzdeki minaresi orijinal değil. Orijinal minare yıkılır. on sekizinci yüzyılda Sadrazam Mustafa Paşa var olan bu minareyi yaptırır. Çokgen kaide üzerine oturan bu minare barok özellikler taşır. Minarenin başka bir özelliği daha bulunmakta. Sokollu Camii'nde olduğu gibi minare yapıdan bağımsız yer alıyor. Caminin kuzeyinde Bizans hamamı üzerine yapılmış büyük bir yapı olan Çardaklı Hamam bulunmakta. Çardaklı Hamam'ın Hüseyin Ağa tarafından yapıya gelir olsun diye inşa edildiği düşünülüyor. Sergios Bakhos Kilisesi'ne Küçük Ayasofya adıyla cami olduktan sonra bir takım eklemeler yapılır. Önce girişe sütunlu beş kubbeli bir son cemaat yeri eklenir. Sonra içinde bulunduğumuz avluya gelinir. Bu avluya ileride medreseye dönüştürülecek zaviye hücreleri eklenir. Yapı elbette zamanla zararlar görür. Balkan Savaşı'ndan kaçanların sığındıkları yerlerden biri olur burası. Üstelik geçirdiği depremlerin yanı sıra son dönemlere kadar çok yakından geçen demiryolu yapıyı oldukça harap eder. İçinde bulunduğumuz avlu günümüzde el işi sanatlarının ve müzik atölyelerinin yer aldığı, minik çay ocaklarının eklendiği son derece huzurlu, keyifli bir avlu.
Yapının etkileyici avlusunu gezmek için yolunuzu Küçük Ayasofya Camii'ne düşürün. Sultanahmet Cezaevi'nin demir koğuş kapılarından birini barındıran bu avluda içeceğiniz çay eşliğinde yaklaşık bin beş yüz yaşındaki bu yapıyı gezin. Arapça yazılarla birlikte duran Yunanca kitabeyi, tulumbayı, dantel gibi işlemeleri, altıncı yüzyıla ait imparator monogramlarını seyredin. Ne kadar eşsiz bir şehirde yaşadığımızı bir kere daha fark etmek için Sergios Bakhos, Küçük Ayasofya sizleri bekliyor.